Bu katlar şu anda kapalı görünüyor. Oturma salonları, kafeteryalar, toplantı ve seminer salonu olarak düzenlenmiş. Bura altıncı ve son kat. Buraya kadar hiç çıkmamıştım. Buradan etrafı göstermek istiyoruz. Yemek salonu, pastane, dinlenme salonları, özel koleksiyonlar, el mektebat eşşahsiye, Cihan Numa salonu, okuma salonları, Ga Cihan Numa Salat el Mutalaa. Son derece güzel tasarlanmış bir mimariye sahip.
Sıfıra inelim biz, siz girin merdivenden. Hani gezmeyeceğim üçüncü katı.
Hani labirent gibi dolaşıyoruz. Burada dinlenme salonları var. Muhteşem bir mimarisi var.
Tam bir tur atacağız gibi. Kütüphaneye geldikçe görüyoruz ya K P S S çalışanlar ya üniversite çalışanlar maalesef dolduruyor. Böyle hikaye, roman, kitap okuyan yok yani. Çünkü meraklı bir toplum değiliz. Sadece menfaate endeksli bir toplum olduğumuz görülüyor. E peki kazandın ne olacak? Öğretmen oldun. Boş, hani tıngır derler. Atandın. Altyapın yok, ne olacak? Bunları da sorgulamak gerekiyor.
Geri, geri mi vazgeçtin?
Tam bir tur atmışız aynı yere. Geri geldik. En son bu amca ve eşiyle karşılaşmıştık. Bir tur attığımız görülüyor. Yürüyerek inip diğer katları da gözlemleyelim. Son derece güzel bir tefrişi var kütüphanenin. Asansörle de inmeniz mümkün. Örneğin bu katta bir kütüphane var. Onu bir ziyaret edelim. Bir iki kitaba dokunalım. Salon dört. Tıp kitapları. Böbrek.
Fizyopatolojisi, kronik hemodiyaliz hastası, kronik hemodiyaliz hastası. Mehmet Şükrü Sever, Erşen Ok, Ali Başçı. Alta bu şekilde koymak istiyoruz. Tıp öğrenciler için bel ağrısı, temel odyoloji, Perek Novak, jinekoloji, adrenal ve gonadal, adrenal ve gonadal hastalıklar kılavuzu iki bin yirmi. Tıp öğrenciler için bulunmaz bir kitaplık. Buradan aldık, buraya koymak istiyoruz. Yakında üç kişi olacağız. Aile ve çocuk bakım rehberi. Monse Rodriguez. Altın kitaplar. Buradaki çok az çalışan var burada. Diğer salonlarda biraz daha fazla çalışan, burada daha az. Gerçi orada çalışan var. Bölüm kapalı ancak buradan geçebiliriz. Burası açıkmış. Maşallah, maşallah. Evet. Bir resim çekim demesek de buradan bir selfie görüntüsü alalım. Şu güzelliğe bir bakın. Elhamdülillah. İşte gelecek için gençlerin çok çalışması lazım, üretmesi lazım. Gelecek nesli imar ve inşanın yolu ancak budur. Çalışıp üretmek.
Alak suresinin ayetleri yazıyor. Estağfirullah, Bismillah. İkra bismi rabbikellezî halak halakal insâne min alak ikra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem allemel insâne mâ lem ya'lem. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ilk gelen ayetler. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı yaratmıştır. Oku. Kerem sahibi Rabbinin adıyla oku. O kalemle yazmayı öğretmiştir. İnsana bilmediğini öğretmiştir. Ayetlerinin Türkçesi de ve de yazılı. Genelde K P S S ve üniversite çalışan öğrenciler, okuyan öğrenci yok. Hep K P S S çalışıyor. Yani sadece yeme odaklı bizim toplumumuz. Maalesef anlayış odaklı değil. Kolay gelsin. İki kelam edelim yani. Yani her geldiğimde bu masalarda çalışan, üniversite sınavına, K P S S'ye çalışan değişik kurumların sınavına çalışan geçen hafta, yani bu haftanın bir nevi başlarında da gelmiştik. Orada da gördük K P S S çalışan bir din kültürü öğretmenliğine hazırlanan öğretmen adayı. Yani daha yüksek puan alayım. Tamam aldın, atandın da altyapın yoksa bununla ilgili öğrencilere vereceğin bir bilinç, bir kültür yoksa aldığın puanla atandın. İşte iş o zaman dananın kuyruğu o zaman kopuyor. Ben öğrencilerime öyle diyorum. Yani iş atanmak değil. Tamam atanabilirsiniz ama atanmadan önce altyapınızı geliştirmeniz gerekiyor. Bir öğrenciye ben Riyazu Salihin oku demiştim. Hayır hocam, ben Riyazu Salihin'i mezun olduktan sonra okuyacağım demişti yani. Sen mezun olduktan sonra hani bir tabir var, çok okursun. otuz saat senin üzerine ders yükü yüklenir. İşte bugün de bir haber okudum Milli Eğitim'den. O okulda diyor dersi azsa başka okulda görevlendirilecek. Sanki Amerika'yı yeniden keşfetmiş gibi bir haber yani. Bu gibi haberler uyduruk kaydırık haberler daha önce yok muydu? Vardı. Ben hem Kutalmış Bey İlköğretim Okulu'nda Hacı Bayram Ortaokulu'nda aynı anda çalıştım yani. Aynı anda Peyami Safa'da görev yaparken Peyami Safa'nın ilkokulunda da dört beşte de derse girmiştim yani. O zaman ilkokul öğretmenleri hiç razı değildi bizim derslere girmemizden. Yeni bir Tebliğler dergisinde karar yayınlanmıştı. Din kültürü dersine din kültürü öğretmenleri girecek. Resim iş dersine resim iş öğretmenleri girecek. Beden dersine beden öğretmenleri girecek. Tabii ilkokul öğretmenlerinin böyle bir durumda kayıpları olacağı için hiç de dersi vermek istemiyorlardı yani. Çıksalar bile bizi kontrol için derse girip çıkıyorlar. Sanki bir şeyini unutmuş, geri sınıfa dönüyor. Yani bizi teftiş ediyordu sınıf öğretmeni kendi aklınca. Biz Milli Eğitim'in öğretmeni değil miyiz yani? Milli Eğitim bize güvenmese bize atamaz yani. Biz senin okuduğun kurumlar gibi devletin, T C'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarında okumadık mı? Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarında eğitim almadık mı? İlkokulu, ortaokulu, liseyi, üniversiteyi başka bir ülkede mi okuduk yani? Sanki din kültürü öğretmeni suçlu bir şahıs portresi çiziyor gibi içeri girip çıkıyordu yani, bizi kendi aklınca teftiş ediyordu yani. Bu tip insanlar da var Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenleri içinde. Güzide, saygılı, hürmetli öğretmenler alel rasi vel ayn, başımız gözümüz üzerine. Yani ez cümle oradaki kız kardeşim ile muhatap olduğumda ifade ettiğimi bir daha ifade etmek istiyorum. Gençler bugün sadece üniversiteyi kazanmakla, K P S S'yi kazanmakla kendini endeksli hale getirmiş. Yani ben oturayım burada, şu kitap ne diyor yani? Bunun ön sözünde ne var yani? Bu kitap niye yazılmış? Bu kitap hangi merhalelerden geçmiş? Bu kitabın vermek istediği bilgi nedir? Sonucunda nasıl bir öneride bulunuyor? Yazar neye bizi yönlendiriyor? Onları aşkla okuyan maalesef talebeler az yani. Evet, aziz dostlar, yani bu dönemde iki defa elhamdülillah kütüphaneye geldik. Yani biz hani İlim avcısıyız. Yani bizim buradaki gayemiz bir kitaba dokunduğumuzda, işte dokunduk Siyer-i Âlâm-ı Nübela'dan Ubade bin Samit'le ilgili bir sayfa bilgi aktardık size. Dilimiz döndüğünce ilmimiz vüsatinde ve Şuayb el-Arnavut muhteşem bir dipnot düşmüş yani. Ubade bin Samit'le ilgili nereden bilgileri toplayacaksınız? Ona yer vermiş yani. Siyer-i Âlâm-ı Nübela'nın yirmi üç ciltlik baskısı da var. Buradaki yirmi yedi cilt. Ben bir daha altını çiziyorum. Burada herhangi bir yani ilimde hile yapmak bir akademisyene yakışmaz. Ben Mizzi'nin Tehzibul Kemal fi Esma-i Ricali üzerine bir eser tanımıyorum. Tanıyanlar varsa bana tanıtsınlar. En üsatli eser El-Mizzi'nin Müessesetur Risale tarafından Beşşar Avvat Maruf Profesör Doktor ve ekibi tarafından on iki yılda bin dokuz yüz seksenden bin dokuz yüz doksan ikiye kadar on iki yılda tamamlanmış bir eser. Biraz önce zikrettiğim örneğin Hazreci'nin Hulasa Tehzibül Kemali, Tehzibu Tehzibül Kemal'dir. Orada kısaltmış Şuayb el-Arnavut. Yine İbn Hacer'in Tehzibül Kemali, yine Muğultay'ın İkmali ya da El-Hüseyni'nin on tane eseri bir araya getirerek Et-Dımaşkı, El-Hüseyni Et-Dımaşkı'nın yazdığı eser. Yani şu anda bunlar zaten Mizzi'nin üzerine yazılmış eserler. Mizzi'nin kitabına yetişen şu anda bir eser yok. Mizzi de Abdülgani el-Makdisi'nin eserini tehzip yapmış yani. Asıl eser, ben İstanbul'da Millet Kütüphanesi'nde çalışmıştım. Fatih'te bulunan yazmasından çalışmıştım. Abdülgani el-Makdisi'nin daha sonra hani araştırmacıların kullandıklarına baktığımda eserinin yayınlandığını gördüm. Yani cerh ve tadil konusunda size bir eser daha kısaca tanıtmış olduk. Zehebi'nin Siyeru A'lam'ın Nübelası. Zehebi'nin bende kaşifi de var. Örneğin iki kalın cilt halinde. Zehebi'nin benim kitaplığımda Tezkiratul Huffazı da var. Beş cilt halinde.
Ve ben doktora tezimi yazarken Zehebi'nin Tezhibul Kemali fi Esma-i Ricali henüz yazma halindeydi. Elhamdülillah o da yayınlandı. Muhteşem bir kütüphanede o kadar eser var ki yani. Ben bir iki günde bunun altına üstüne getiririm demek bize yakışmaz yani. Geldikçe biz nerede kaldık yani, nerede örneğin bir güzellik var, onu tanıtmaya gayret edeceğiz. İznimiz süresince acaba bir daha gelebilir miyiz? Bir fırsat kollayıp gelebilirsek farklı bölümleri de tanıtmaya gayret edebiliriz. Belki bir eser üzerinde durabiliriz. Genelde çalışan öğrenciler olduğu için onların yanına oturup onları rahatsız etmek gibi bir düşüncemiz yok. Zaman zaman buradaki görevliler de bizi uyarıyor sessiz olun diye. Haklı yani, buraya gelen gençler K P S S sınavları yaklaşıyor, alan sınavları yaklaşıyor. Onun heyecanı içinde yani bir puan daha alıp üstünlük sağlayıp atanabilir miyim? Yani Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde bizim mezun olduğumuz dönemlerde de aynı sıkıntı vardı. Şimdi zannediyorlar ki günden güne her şey daha da zoralıyor yani. O dönemde sanki bedava öğretmenlik vardı. Biz de çalışarak öğretmenlik sınavına girmiştik. Üç alanda sınav yapılıyordu. Öğretmenlik bilgisi sınavı, genel kültür sınavı ve alan sınavı. Şimdi hepsi K P S S adı altında farklı oturumlarla yapılıyor yani. Fark yok ki yani. O dönemde ben iki yüz kişinin içine girmiştim asıl listeden yani. Öyle öğretmenliğe atanmıştık. İlk benim atanma yerim Konya. Burada yüksek lisans yaptığım için o zaman yüksek lisans mazeret sayılıyordu. Şimdi mazeret sayılmıyor yani. Şimdi devlet asıl görevli almıyor yani. Yedek. Yani bir üç beş yıl onu deniyor yani. Gerçekten bu öğretmenliğe haiz mi yani? Bu işi yapabilir mi? Biz buna bir sınıfı teslim edeceğiz. Sınıfı yönetebilir mi yani? Yani o üç dört yıl içinde sizin hakkınızda ister idare olsun, ister Milli Eğitim'in müfettişleri olsun, bu öğretmenlik yapamaz gibi bir rapor sunduklarında zaten Milli Eğitim Bakanlığı sizi asıl öğretmen olarak ataması mümkün değil yani. Hiçbir kardeşimin ben sıkıntı çekmesini arzu etmiyorum ama hani öğretmenlik de bugün çantada keklik olan bir meslek değil.
Biraz önce ifade ettiğim gibi gayret etmeden, o alanın altyapısını oluşturmadan herhangi bir okula, bir liseye, bir İmam Hatip Lisesi'ne atanan, biraz önce de ifade etmiştim, öğrenciler bugün evet K P S S endeksli çalışıyor ama yarın sahaya indiğinde bir örneğin hadis metnini yazamazsan, innemel a'malu bin niyat ve innemâ likulli imrin mâ nevâ. Bir öğrenci kalkar derse hocam bu hadisin metnini tahtaya yazabilir misiniz? Ya da önünüze defterini getirip hocam ben bu hadisi merak ediyorum, araştırmak istiyorum. Hadisin metnini bana yazar mısınız? Dediğinde bir ilahiyat fakültesini bitiren bir kardeşimiz, bir öğrencimiz İnnemel a'malu bin niyat ve innemâ likulli imrin mâ nevâ femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasûlihi fehicretuhu ilallahi ve rasûlihi ve men kânet hicretuhu lidunya yusibuha ev imraatin yenkihuha fehicretuhu mâ hâcera ileyhi hadisini yazamazsa hali nice olur yani. Ya da o öğrencilerin içinden çıkıp bir öğrenci, hocam müsaade edin ben bu hadisi hem ezberlemiştim yazabilirim. Ben acaba doğru mu yazıyorum bir kontrol eder misiniz diye elinizden tebeşiri ya da tahta kalemini alırsa, tahtaya yazarsa, size de test etme imkanını sunarsa haliniz nice olur. En az çalışılan meslek gibi telakki ediliyor. Hani onlar da siz örneğin sekiz saat iş yerinde çalışıyorsunuz. Biz öyle değil ki yani. Öğrencilerle okulda birebir ilgileniyoruz. Sınıfta birebir ilgileniyoruz. Onların yazılarını okuyoruz. Onların sözlerini yapıyoruz. Onların projeleri varsa projelerini yapıyoruz. Yani iki ay öğretmenin Temmuz ile Eylül arası ki Haziran'ın on beşinden Temmuz'un sonuna kadar on beş günlük, Eylül'ün ilk haftasından okulların açılışına kadar bazen bir, bazen bir buçuk, iki haftalık seminer dönemleri oluyor hocalarımızın. İki ay kesintisiz tatil yaptığında diğer memurların iştahını kabartıyor. Ne güzel diyor yani öğretmenlik. Ne güzel iki ay aralıksız tatil. O iki ay aralıksız tatil yapan öğretmenler acaba on ay boyunca nasıl çalışıyorlar? Hiç onu merak eden yok. Ben bir akademisyenim. Bazen on birde, bazen on ikide, bazen en geç giden hocalardan bir tanesiyim. Bazen on ikiyi biri buluyor. Gece on iki birden bahsediyorum. Gündüz değil yani. Örneğin Kuzey Kıbrıs'ta da çalıştım. Ben orada saat birde bitiyor. Öğle sonu öğrenciler Evlerine gidiyorlar. Yani öğle sonu ikili bir öğretim şu anda düzenlenmediyse saat bire kadar oradaki eğitim. Yani orada hava sıcak olduğu için öğle sonu kardeşlerimiz artık sahillere koşuyorlar serinlemek için ya da evlerinde klimaların altında oturmak durumunda. Mesleklerden de değil yani. Hocalarımıza haksızlık da etmeyelim. Selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Doçent Doktor Erdoğan Köycü, Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Temel İslam Bilimleri Bölüm Başkanı. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi, Beştepe, Ankara. Kalın sağlıcakla.